Merhaba sevgili dostlar. Sosyal medya üzerinden paketlerimizle alakalı sürekli sorular geliyordu. Biz de sizlere Pınar'la beraber bir simülasyon yapmak istedik. Burada bana çekimle alakalı sorabilme ihtimaliniz olan bütün soruları burada derledik. O soracak, ben de cevap vereceğim size. Başlıyoruz.
Dış çekim paketleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Memnuniyetle. Dış çekim paketlerimiz klipli ve klipsiz olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Klipli paketler fotoğraf çekimine ek olarak 2 dakikalık bir video klibi kapsamaktadır. Bu video kliplerde fotoğraf anı dışında sizlere video klip detayları alınıyor. Ortak belirlemiş olduğumuz ya da sizin istediğiniz özel bir şarkı ile montajlanmaktadır ve bu şekilde sizlere teslim edilmektedir.
Peki çekimler kaç saat sürmektedir? Burada ne zaman hazır olmamız gerekiyor?
Çekimlerimiz ortalama 4-5 saat sürmektedir. Çekime başlama saatimiz satın almış olduğunuz pakete ve mevsime göre değişkenlik göstermektedir. Genelde çekime başlama süremiz öğlen saat 1'dir. Öncelikli olarak dış mekan çekimine ofisin bahçesinde platoda benim kendi konseptlerimde başlıyorum. Buraya ofisimize gelinlik ve damatlığınızı giymiş bir şekilde hazır olarak geliyorsunuz. Önce klasik olan pozlar, gelinlik ve damatlıklı olan pozlardan başlıyoruz platomuzda. Bizim platomuz, iş yerimiz güzel konseptler barındırıyor. İçinde 3-4 farklı mekan konseptimiz mevcut. Işıklı odamız, bungalov evimiz, Alaçatı kapımız. Bunun gibi birkaç farklı konseptimiz mevcut. Buradaki amacımız şu: gelinlik ve damatlığın ihtişamına uyacak güzellikle klasik fotoğraflar alıyorum. Çünkü gelinlik ve damatlık hareket kabiliyetinizi kısıtladığından dolayı gelinlik ve damatlık ile çok rahat pozlar veremeyebiliyorsunuz. Genelde klasik, eski tip, işte İstanbul hatırası, Kore pozları tarzında örneklerde de görmüş olduğunuz gibi genelde bu tip çekimler yapıyoruz. Bungalov evi aldıktan sonra yukarıdaki ışıklı odada çekimlerimize devam ediyoruz ve daha sonrasında plato çekimlerimiz son buluyor. Sizler çekime kasmadan, yorulmadan, kendinizi daha rahat hissederek başlıyorsunuz. Burada bayan bir asistan ve yardımcı ile sizlere nasıl poz vermeniz gerektiğini birebir olarak uygulamaları gösteriyoruz. Ve çekimlerde sizlere soft ve lounge müzik açarak kendinizi rahat ve motiveli hissetmenizi sağlıyoruz. Bu şekilde rahat rahat poz verebiliyorsunuz.
Evet. Peki dış çekim günü hem gelinlik hem başka bir elbise giyebiliyor muyum? Kaç tane elbise giyebiliyorum? Ben mesela 3 tane elbise giymek istiyorum. O mümkün mü?
Gelinlik ve damatlık çekimini bitirdikten sonra platomuzda yukarıdaki hazırlık odamızda, klimalı hazırlık odamızda gelinliğinizi çıkarıp elbisenizi giyebiliyorsunuz. Geriye kalan çekimler elbiseyle devam etmektedir. İdeali bir gelinlik bir elbise olacak şekilde. Çünkü dışarıda hem güneşin batması, zaman, tonların güzel yakalanması ve dışarıda üstümüzü ya da diğer elbisemizi giyecek mekan bulmakta sıkıntı yaşadığımız için bunun ideali bir gelinlik bir elbisedir.
Çekimlerde gün sonu elimize kaç adet fotoğraf geliyor?
Çekim başlangıcı anından sonuna kadar ortalama 1000 adet fotoğraf çekiyoruz. Hem boy plan hem de bel plan portre dediğimiz yakın çekimler yapıyoruz. Hem klasik duran pozlar alıyoruz hem de hareketli, romantik ve duygusal pozlar alıyoruz. Pozlar genellikle sizin Tarzınıza göre uygun alınıyor. Sevmediğiniz bir şeyi size zorla yaptırmıyoruz, bilginiz olsun. Bu çekilen fotoğrafların dijitallerini bizlerden istediğiniz zaman flash bellek ya da hard disk getirerek teslim alabiliyorsunuz.
Evet, burada ofis çekimini bitirdikten sonra hangi mekana gideceğiz?
Ofisten sonra genellikle biz ormanlık alanları tercih ediyoruz. Saat 3-4 gibi güneş çok sert olduğu için gölgelik alanlar fotoğraf kalitesi için biraz daha güzel çıkmaktadır. Çekim günü trafik koşulları, hava koşulları ve çevre etkenlerinin durumuna göre çekim mekanına biz karar veriyoruz. Genellikle söğüt ağacı olan ormanlık alanları tercih ediyoruz. Çünkü söğüt ağaçları biraz daha erken yeşilleniyor ve fotoğraflar daha yeşil çıkıyor, daha hoş çıkıyor. Ormanlık alanda olduğunuzu en azından daha iyi hissediyorsunuz. Buradaki çekimler de 1,5 saat civarında sürmektedir. Yine burada hem fotoğrafınız için detaylar alıyoruz. Eğer paketiniz klipli ise burada da klipli çekime devam ediyoruz. Ofis plato çekimlerinde de bu arada sadece fotoğraf çekmemekteyiz. Video klip detaylarına burada müzik eşliğinde başlayıp sizlerin hem çekime ısınmasını sağlıyoruz hem de çekim ile alakalı çok güzel detaylar ve doneler toplamaktayız.
Peki klipli çekimlerinizde drone kullanıyor musunuz yoksa ekstra ücrete mi tabi?
Bütün klipli çekimlerimizde drone hizmeti mevcut. Ekstra ücret talep edilmemektedir.
Ormandan sonra hangi mekana gidiyoruz?
Ormandan sonra genelde gün batımı ya da sahil olarak çekimimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Mersin tatil beldesi olduğu için birçok sahil kalabalık oluyor. İnsanlar da rahat çalışamıyor. Siz rahat hissetmiyorsunuz kendinizi. Çünkü biz mekanlara gittiğimizde bizim için mekanın en öncelikli kuralı mekanda kimsenin olmaması, biz biz olmamız ve sizin kendinizi daha rahat hissetmeniz. Gün batımı, tarihi, sarı otlar tarzı yerlerde çekimlerimi devam ediyorum. Çok istenildiği zaman sahil yapıyorum ama sahilin biraz modası geçti. Sahil önceden biraz daha modaydı ama bu sene biraz 2 yıldır biraz daha demode oldu. O yüzden örneklerde görmüş olduğunuz gibi sarı tonlarda, tarihi yerlerde çekimlerimi bitiriyorum. Yine istenilirse beraber konuşularak sahil çekimi organize edilebilir.
Peki çekimde yanımızda yardımcı olabilmesi için birisini getirebilir miyiz, bir arkadaşımızı?
Şöyle, çekime kalabalık gidilmesi çekim performansını negatif yönde etkilediğinden dolayı biz çekimlere maksimum 2 arkadaşınızı getirmenize müsaade edebiliyoruz. Çünkü hem biz kasılıyoruz hem siz kasılıyorsunuz. Biz tam damadı ya da gelini ısındırdığımız zaman oradan bir laf attıklarında tekrardan utanma evrelerine dönüş yapabiliyorlar. O yüzden buna sizin için çekime maksimum 2 kişi getirmenizi tavsiye ediyoruz.
Çekime nasıl gidiyoruz?
Sizler çekime kendi arabanızla gidiyorsunuz. Bizler kendi arabamızla gidiyoruz.
Buraya gelmeden önce gelinlik, damatlık giyinmiş bir şekilde mi geliyoruz yoksa burada mı giyinebiliyoruz?
Gelinlik ve damatlığınızı giymiş bir şekilde ofiste hazır oluyorsunuz. Daha öncesinde giyinme için bir müsaitliğimiz mevcut değil.
Peki yaz aylarında hava sıcak olmuyor mu? Çekim yapılırken zorlanmıyor musunuz?
Bizim ofisimizin üzerinde özel bir gölgelik var. Bu gölgelik güneş tepede olsa bile güneşi 175 oranında kısmaktadır. Günün her saati homojen ışık kalitesinde fotoğraflar yakalayabilmekteyiz. Bu sayede ten renginizin gerçek tonlarını hem fotoğraflarda hem de albümlerinizde görebilirsiniz. Gelinliklerle alakalı detay vereceğim. Asla ve asla beyaz patlaması <laughs> olmaz. Satın almış olduğunuz gelinliğin dantel işleme dokusunu Albümlerimizde ve fotoğraflarınızda birebir olarak görebilirsiniz. Ve sanayi tip büyük bir vantilatörümüz olduğu için de buradan size serin bir hava geliyor. O yüzden biz elimizden geldiğince terlemenize engel oluyoruz. Terleseniz bile su damlacıkları Photoshop'ta zaten silinebiliyor biliyorsunuz. Diğer gittiğimiz mekanlarda da zaten güneş biraz yumuşadığı için ve gölgelik alanlarda çalıştığımız için burada da sıcağı çok ciddi anlamda hissetmiyorsunuz. Genelde ormanlık alanlar biliyorsunuz esiyor. Biz yaz aylarında ormanlık alana 4 gibi 5 gibi gidiyoruz. Ben bugüne kadar çok fazla terleyen bir çiftimizi görmedim.
Şunu da sormak istiyorum. Benim burnum yan açılardan çok kötü görünebiliyor.
Tabii.
Bunu nasıl düzeltebiliyorsunuz? Yani böyle bir imkanınız var mı?
Tabii her burunun bir açısı vardır. Kemikli burunlar yan açılardan kötü çıkabilir. Eğri burunlar ise karşı açılardan kötü çıkabilir. Biz bunlara sizin gerçek ifadenizi ve anatominizi bozmadan müdahale ediyoruz. Bunun gibi birçok farklı detaylara zaten müdahale ediyoruz. Instagram'dan farklı farklı videolar paylaşıyoruz gün içerisinde. Bunları takip edip Photoshop'ta sınırımızın olmadığını görebilirsiniz.
Peki ben kuaförde hazırlık çekimi istiyorum. Böyle bir çekim mümkün mü acaba?
<laughs> Genelde paketlerimizde bu mevcut değil. Dilerseniz tabii ki ekstra ücret farkı ödeyerek kuaför çekimini talep edebilirsiniz.
Peki albüm teslim süreciniz nasıl ilerliyor? Bizim yapmamız gereken bir şey var mı?
Önce albümümüzün oluşması için bizlerden fotoğraflarınızı teslim almanız gerekiyor. Fotoğrafları teslim aldıktan sonra bilgisayar ortamında bize 35 ila 40 arası bir adet fotoğraf iletmeniz gerekiyor. Siz fotoğrafların numaralarını bize ilettikten sonra albüm işleyiş süreci başlıyor. Albümünüz de sezondaki yoğunluğa ve sizin cilt, retouch, fiziki ihtiyacınıza göre değişkenlik gösteriyor. Ortalama albüm teslim süreci siz fotoğrafları bize ilettikten sonra 1 ila 3 ay arası içerisinde değişmektedir. Albüm seçme işlemini ofisimize geldiğinizde ya da kendi ev ortamlarınızda katalog üzerinden yapabilirsiniz ve bizlere iletebilirsiniz. Ben albüm ölçüsü hakkında size bilgi vermek istiyorum. Albümlerimiz en büyük boydur ve açıldığında 30'a 80 santim yapmaktadır. 10 yaprak 20 sayfadan oluşmaktadır. Albümünüzün içine 35 ila 40 arası bir adet fotoğraf seçebilirsiniz. Ve bunlara ek olarak 2 adet aile albüm vermekteyiz. Gelin ve damadın aileleri için hazırlanan bir albüm. Bu albümün ölçüsü 24'e 51 santim. Bunlar da piyasadaki en büyük aile albümleridir, bilginiz olsun.
Peki sizden tarih alabilmem için ne yapmam gerekiyor?
Şöyle çekim bedelinin ufak bir kısmını EFT yapmanız ya da elden nakit vermeniz gerekiyor. Sizden ön ödeme kapora aldıktan sonra sizlere sizlerden ödeme aldığımıza dair bir SMS gelecek ve daha sonrasında sizin adınıza ve eşinizin adına sözleşmeni düzenlenecek. Sözleşmeyi buradaysanız elden teslim ediyoruz. Eğer şehir dışındaysanız da WhatsApp üzerinden size gönderiyoruz. Çekime geldiğiniz günde iki taraflı olarak imzalıyoruz ve sözleşmenin bir nüshasını siz, bir nüshasını biz alıyoruz. Arşivimize kaldırıyoruz.
Kalan ödemeyi ne zaman yapıyoruz acaba?
Kalan ödemeyi çekim günü ofisteyken alıyoruz.
Peki fiyatlarınız sabit mi? İndirim yapıyor musunuz?
İndirim yapamıyoruz maalesef. Çünkü biz her sene fiyatlarımızı bir kere revize edebiliyoruz. Ve bu şekilde herkese daha adil ve eşit davranmış oluyoruz. Prensip gereği paketlerimiz üzerindeki fiyatlar üzerinden indirim yapamıyoruz.